Ördek ve Percy limanda çalışmayı severlerdi. Hı hı. Önemli şeylerle doluydur. Yük ve yolcu trenleri gibi. Lokomotifler yolcuları limandan alırlar ve gitmeleri gereken istasyona götürürler. Ama bazen Ördek ve Percy'nin bu işlerden bir tanesini yapması gerekir. Bir gün Ördek ve Percy bir kenarda dinlenirlerken Thomas geldi. Merhaba, der Thomas. Umarım hava çok güzeldir. Neden? Der Ördek. Çünkü yaklaşık gök gürültüsü çıkabilir diye düşünüyorum. Bu serin havada gök gürültüsü he, der Percy kızgınlıkla. Gerçi serin havada han başına fazla serinlik geçmiş. Sonra da James gelir. Merhaba, bah, yolcu vagonlarımı getirmeniz lazım ikizler Bey. Ben başka işlerim var, der Percy. Der Duck. Ne işlerim var Duck, der Percy. Hayal kurmak gibi mi? Heh, der Ördek. Hemen gider James vagonlarını getirmeye. Hı. Benim başka işler var James. Ördek getirir seninkileri. Ve haklıydı. Ördek hemen vagonları getirdi. James de hemen bağlanacaktı. Çok mutlu olmuştu vagonlarına kavuştuğuna. Heh, der James. En azından aa, çok iyi vagonlar varmış. Bunlar ortak kullanım vagonları, der ördek. Sonra da hemen geçer. Ama James bir türlü bağlanamamıştı. Heh, der James. Bağlantısı bitmişti. Ben gidiyorum, der James. Hoşça kalın. Ama ördek çok çok mutlu olmamıştı. En azından iş yapmıştı diye düşünür. Sonra da yük vagonlarını yerleştirmeye koyulur.
Percy ise bir kenardan oraya buraya kaçar. Ve ördek onun işlerini bile yapar. Ama sonra sert taşar. Uyan Percy, bütün gün burada uyuyamazsın. Percy diyeceği şey hey, horlayıp horlamaktı. Ördek de ona bir itti. Ama Percy sadece sarstı. Ama sonra da çekti. Ve ördeğin aklına fikir geldi. Hemen gider. Ördek durumu anlatınca James devredildi işe. Heh, güzel yolcu vagonları çekmek varken şu işe bak. Ne oldu James diye dalga geçer ördek. Galiba herkes de o kadar çok seviyor değilmiş. Heh. Lokomotifler çok yoruldu artık. James Percy'nin işlerini yapıyordu. Yolcu vagonlarını yerlere diziyordu. Ördek de Thomas'ın yük vagonlarını hazırladı ama hala gelmediğine şaşırdı. Sonra Percy kıpıldadı. Sonra geri bir yere geçti. Sonra da Thomas geldi. Pip pip Thomas, der Thomas, ben kaçıyorum. Hemen kaçar. Bu işin içinde iş var der James. Hiçbir iş yok burada der ördek. Galiba kimse bu oyunu görmeyecek diye üzülüyorsun. Çok komik der James. Bu an kirlenecek işler var. Olsun der James. Kirlendikten sonra yıkatırım. Sonra da boyatırım gider. Hepsi toz olur. Ördek de gider. Yolcu vagonlarına bağlanır. Ördek sonra gideceğini söyleyip gider. James tek başına kaldı ama hiç sinirlenmez. Önce huniyle biraz kömür doldurur. Sonra da, da diğer işleri yapar. Ama ördek geri döndüğünde sürpriz gelir. James tertemizdi. Kirli iş yapmamışsın bakıyorum der ördek. Yaptım ama sonra da temizlenmeye gittim der James. Ve dediğim gibi de boya attım. Hepsi toz oldu artık. Hı, der ördek. Yine de, de benim yolcu vagonlarımı buraya bırakıyorum. Ben Thomas'ın vagonlarını alıp geri geleceğim. Kargo hazır olsun.
James bir şey demek ister ama, ama yaptığı şeyleri hatırlayınca bir şey demez. Hemen işine geçer. Ama bağlanmayı unutmuştu ama yolcu vagonlarını dizdi. Hazır der James ve hemen puflar. Ördek vagonuyla döner de gördüğü şey James'in bütün işi yapmasıydı. Kargo da yükleniyordu. Aa der ördek. Hemen gider. Hemen ben geçer yolcu vagonlarını oraya. Bak der ördek. Bir şey demek istedi ama sonra Percy geldi. Ama ondan sonra da Thomas geldi. Hepsi James'in iyi lokomotif olduğunu düşünüyordu. Evet James der ördek. Ben makas değiştirip geliyorum. Akşam olmak üzere. Hangarına ördek girer. James çok mutluydu. Thomas da çok mutlu olmuştu. Ayakkabı bağlarımı unuttum artık James der. Ben de o ziftleri der Percy. Tamam tamam o iki konuyu da ikiniz de kapatın der James. James sonra da buhar yapıp etraftan kaçar. Ördeğin oraya ya durur. Percy de hemen hangara gelir. Thomas da geri döner. Thomas gitmek üzereyken mutlu olur ve hemen gider. Belki de daha sık gelmeliyim limana diye düşünür Thomas ve hemen evine puflar.